İrfani dünya, irfani hayat, fani dünya. Yaşıyoruz, yaşlanıyoruz. Ee, bu yaşam ne zaman bitecek bilmiyoruz. Burayı hatırlamak ve hayatın bir denge olduğunu tekrar tekrar kendime hatırlatmak için belli e, belli nasıl söylenir? O kelime ağzıma gelmedi. Normalde e, birden yani bir metaforla, bir farklı e, doğadan ya da hayatın içerisinden belli imgelerle örneklendirme yapılabilir. Burada asıl nokta şuna değinmek olacak. E, dünün geçmiş e, yaşantılarını e, kendimize hatırlatırken depresif e, durumlara girmenin ya da gelecekle ilgili bazı durumları gözümüzde büyüterek korku yapmaya değecek bir hayat yaşamıyoruz. Hayat kısa. Bu hayatın kısalığında da e, şu gerçekliği unutmamak lazım. Varsa yoksa bu anlar, yani bir saniyesi, bir dakikası, bir günü sonrasını, bir sene sonrasını planlayabilecek e, bir güçte değiliz. İnan bu güçte olmadığımızı anladığımız anda şu anın değeri, kıymeti biliniyor. Son günlerde de bu durumlar çok işleniyor ama insan sağlığını kaybetmeden sağlığını veya farklı değerleri kaybetmeden o değerin kıymetsel taraflarını bilemiyor. Kaybettiklerinizde de eğer bu maddi bir şeydir, sağlığınızda ise çok dert etmeyin. E, Tedavisi olmayacak bir şeyse buna üzülünebilir ama günümüz teknolojisi ve e, tıbbın gelişmesi birçok şeye çözüm. E, ana konuya dönersem e, anın keyfini, güneş mi çıktı yaşayın, yağmur mu var yaşayın, fırtına mı var onu da yaşayın. Her birinin kıymeti başka. Yağmurdan rahatsız olan arkadaş, e, onun e, doğaya, bitkilere faydasını unutma. Rüzgardan rahatsız olan arkadaş, o yelkenler rüzgarla dolmazsa, o polenlerin havada uçmasına rüzgar e, bir e, şey sağlamazsa e, bu sistem duruyor. E, güneşe de, hepsine de ihtiyacımız var. Hayat her zaman muhteşem ya da her zaman kötü gitmiyor. Farkındayım, farkındayız. Ama söz ve eyleme geçirmediğin, sadece sözde kaldığı bir yerde hiçbir kıymeti yok. Bence eyleme geçirin. Anınızı yaşayın. Hiçbir şey ertelemeyin. Ertelemek kötü bir şey. Mükemmelliyetçi olmak kötü bir şey. Teneke sesine de eğlenin. En ufak e, durumlardan kendinize olumlu güzel şeyler çıkarın. E, ama çıkarın. Hiçbir şey kafanızda uzun zaman taşımayın. Yapacak bir şey yok kelimesine karşıyım. Yapacak her zaman bir şey var. İlki yaşadığınız o durumu kabul etmek, bu da bir şeydir. Ondan sonra yapacaklarınızla ilgili e, Günlük, anlık e, bir eyleme, harekete geçmek. Harekete geçilmeyen her düşünce insanı hasta eder. Mükemmelliyetçi her düşünce insanı ertelemeyle ilgili e, nedensel durumlara iter. Bir yandan klasik müzik dinleyip bir yandan yürüyüş yaparken aklıma gelen kendimle içsel yaşadığım monoloğu e, dışa, dile vurarak e, bunu İrfani Dünya diye bir e, kanal açtım. Orada yayınlayacağım. E, YouTube kanalı. E, belli platform aracılığıyla da yayınlayacağım. Bunun bir e, amacı var kendimde. Ee, yaşadığım süre boyunca burada e, yaşadığım duyguları da kendime hatırlatarak e, devam edeceğim. Ara ara izleyip e, hem anı tazeleyip hem duyguyu anlamak adına da çok güzel bir şey yapıyorum. E, hoşça kalın, mutlu kalın, günde anda kalın. Herkese iyi eğlenceler, iyi yaşamlar.